Bugün mister Nobody yani Bay Hiç Kimse'yi ele alacağız.
Filmimiz yani Bay Hiç Kimse zaman olgusu, kelebek etkisi, paralel evren yani olasılık üzerine işlenilmiş bir başyapıt. on bir ödülü ve dört adaylığı var. Filmde keza görsel efektler ve görüntü yönetmenliği çok güzeldi. Renklerle muazzam bizlere mesajlarda bulunuldu. Tabii nereden ne çıkartacağın belli olmayan bir film. Çünkü felsefesi kelebek etkisinin neler doğurabileceğini, yapacağın seçimler, yapmadığın seçimler adı altında çok güzel işlenmiş bir e, olay örgüsü görüyoruz. Ben şahsen e, filmde takılı kaldım. Yani filme odaklanmama gibi bir lüksün yok. Çok tatlı işlemişler. Bu kadar zor bir konuları tatlı işlemesi de zordur diye düşünüyorum.
Çok soft bir teması vardı filmin. Dekorları olsun, yani zaten o görüntünün capcanlı oluşu olsun ve yani filmde seni de barındırıyor. Hani hiç sıkılmıyorsun filmde. Öyle bir kötü bir hissiyatın da olmuyor ve anlıyorsun filmi de. Bu çok güzel. Yani sürekli olan bir film, akıcı ilerleyen bir film. Dediğin gibi aslında üç tane ayrı mevzu var filmde. Zaman çizgisinin tekliği, kelebek etkisidir ve aynı şekilde olasılıklardır, seçimlerimizdir. Ve kader olgusu üzerinden de aslında birkaç bir şey anlatıyor. Mesela doğmadan önce her şeyi biliyormuşuz.
Tabii orada çok güzel bir sahne vardı. Yani zaten her şeyi biliyoruz ama doğmadan önce melekler sus yaparak parmağıyla bizim dudağımızın üstünde bir ayrık oluştu mesajı çok güzeldi. O sahne çok başarılı bir sahneydi.
Ve ana karakterimizin ise dudağının üstündeki çizgiler pek de belli olmuyordu.
Nemo zaten geleceği görebiliyorum diyor. dokuz yaşındaki hali. Babasının hatta araba kazasını önceden görüp engellemeye çalışıyor babasının kaza yapmasını ama tabii ki yetişemiyor. Orada da öyle bir antiparantezimiz var.
Ve aslında Nemo'nun yaşadığı yerden dokuz yaşındaki halinde yaşadığı yerin oyuncağını görüyoruz. Yani böyle bir ufak bir mini
Evet, setup'ı var. Ufak küçük bir oyun alanı var. Arabaları, sokakları.
ki e, sonra son sahneleri doğru da o yüz on sekiz yaşındaki halinde de hani biz bir dokuz yaşındaki çocuğun hayal dünyasında yaşıyor olabiliriz, gördükleri olabiliriz diyor ya.
Düşünceleri izliyor. Evet doğru. Düşünceleri izliyor. Zaten sonlarında da bu olasılıklarının yok olduğunu görüyoruz. Yani olasılık metaforunu oluşturmuşlar orada ve yüz on sekiz yaşındaki amcamız bir başka olasılığı ceyran ediyor ve orada zaten geriye doğru akıyor zaman.
Filmdeki beğendiğim diğer bir kısım ise replikleri oldu. Ufak tefek sahnelerde böyle bir cümlelik güzel replikleri oluyordu. Çoğu sahnede fark ettiğimiz. Mesela benim en sevdiğim repliklerden birisi şuydu. Hiçbir seçim yapmadığınız sürece her şey ihtimal dahilindedir diyor dokuz yaşındaki Nemo. Orada o ihtimallerinde yani üç seçiminde görüyoruz. Alice, sonra Anna ve Jean. Onları tamamıyla görüyoruz bu repliği söyledikten sonra. Burada çok hoş bir sahneydi. Hani aslında hiçbir seçimin olmazsa bütün her şey sadece ihtimalden ibarettir.
Ama bir seçime yönelirsen ne oluyor? Başka bir ihtimali doğurmuş oluyorsun. Arkandaki ihtimali bırakıyorsun. Ve onlar da bir ihtimal doğuruyor. Yani bu sayısız ihtimallerin silsilesi mesajı veriyor.
Seçim yapmamak da bir seçimdir.
Kesinlikle seçim yapmamak da bir seçimdir.
Ne yaparsın seçim yapmadığında? Aslında seçim yapmış olursun. Diğerlerini seçmeyerek bir seçim yapmış olursun. Yani burada da güzel bir döngüsü var.
Yaşam döngüsünü böyle çok güzel bir şekilde işlemiş aslında. Varlığımızın döngüsünü.
Var mıyız yok muyuz? Yani rüyada olmadığımızı kanıtlayabilir misin? Kanıtlayamazsın. Veya nereden geldin nereye gidiyorsun? Hep burada mıydın? Şu anki gerçeklik gerçeklik mi? Gerçeklik nedir? Bunlara çok güzel dokunmuş.
Belki de bir hiçiz.
Aynen öyle. Bay hiç kimseyiz belki de. Hepimiz birer bay hiç kimseyiz.
Müziklerdir, dekorlardır ve görsel efektler çok güzeldir. Bunlar zaten bizi filmde tutmaya yaradı. Ve hani bu kadar insanı böyle ne kadar karamsarlığa sokabilecek bir konusu var aslında. Hani var, varoluşumuzu sorgulattırıyor bize. Ama bunu böyle içinde kötü bir hissiyat yaratmadan sonlandırıyor. Bu çok güzeldi. Soft bir içeriği var.
De çünkü işledikleri konu ağır. Bu ağır konuları belgesel tadında işlettirmişler. Yani belgesel, hatta e, Morgan Freeman tarzında bir olasılığında bazı kendi sorduğu felsefi sorulara cevap arayışı var orada. Yani böyle bir program çekiyorlar. Orada mesela sordukları sorular muazzam. Neyiz? Nereden geliyoruz? Niye varız? Ne oluyor? Nereye gideceğiz? Gibi ana başlıklarda çok güzel giydirmeler yapmışlar. Nedir amacımız? Bunu bize nakşetmiş bir durumda film. Ya bu ana konular keşke sürekli işlenilse ama akıllıca işlenilse ve seyirciyi tutabilecek şekilde işlenilse. Bana bu filmi izlemeden önce zaman olgusu, kelebek etkisi ve olasılık üzerine böyle bir film var. İzler misin denilse tabii ki de izlerim derdim ama aklımda şu cereyan ederdi. Karanlık bir görseli olacak. Ağır işlenebilecek bir konu ama o kadar tatlı işlemişler ki hayran kalmamak elde değil. Tam anlamıyla bir olasılık çizelgesi, hatta yazı tura atmaya kadar giden bir olasılık. Artık yazı tura atacağım diyor bir olasılığında. Bozuk paraya yes, öbür tarafına da no'yu işaretliyor. Her bir soruda atıyor yazı turayı. Yes gelirse devam ediyor, no gelirse kayıyor gidiyor. Bu vermiş olduğu mesajlar gayet başarılıydı.
Peki filmdeki renk konusuna ne diyorsun? Bazı sahnelerde mesela kırmızıyı çok üzerinde görüyoruz. Mesela kırmızı araba.
Tabii tabii bastırıyor seni yani bildiğin. Yani onu görmemek elde değil. Kırmızı gül gördük, kırmızı vazo gördük, kırmızı elbise gördük, araba gördük dediğin gibi, mavi vazo gördük, sarı pencereler gördük. Yani o sahnenin duygusuna göre değişebilen renk seçeneği gayet başarılıydı. Bunu en iyi Breaking Bad'de görmüştüm. Bir de burada gayet güzel işlemişler.
Ananın olasılıklarında sen kırmızı var gibi geldi.
Tabii olasılıklar üzerine renkleri dağıtmış gibi hissettim ben de. Şimdi Anna'da kırmızı, Alice'de sarı ve e, Jean'de mavi mi?
Cinde mavi çok göremedim ben. Yani mesela Alice'de sarı olması gerektiği gösteriyor.
Hı hı.
Anna'da kırmızı olduğu ile ilgili o kadar fazla gö- görsel görüyoruz ki hani mesela kırmızı eldiveni olsun, kırmızı şal takıyordu. Hani kırmızının Anna'ya ait olduğunu, Alice'in sarıya ait olduğunu görüyorduk da mavi de Cin'i çok göremedim. Mavi bizim şurada gözümüze çarpıyordu. Mesela bir vazo kırıldığında mavi vazo gösteriyordu.
Hı, evet.
Gökyüzü mavi mevzusu var. Yani mavi bu tarz yerlerde gösteriyordu ama Cin'de sanki göstermiyordu. Hatta Cin'in bir tane elbise giydiğinde sarı elbise vardı üstünde.
Alice'le olmadığı bir gerçeklikte, yani Alice'in başka birine gittiği gerçeklikte Ginny'le olan bir olasılık çıkıyor ve Ginny'de aslında sarı elbise var. Ama sarı renk Alice'e aitti.
Zaten anılar hep birbirine karışıyor. O karışmalarının sebebi de yine farklı olasılıkları ceyran etmesi aslında. Yani hangi olasılık neye sonuç elde edecek bize. Tren sahnesi zaten filmin merkez konumunda. Tren sahnesinde dokuz yaşındaki Nemo, babası ve annesi ayrılıyor. Anne trenle birlikte gidiyor ve annesi bir soru yöneltiyor. Burada zaten ilk seçimi karşımıza çıkıyor Nemo'nun. Annesiyle mi gidecek, babasıyla mı kalacak? Ve orada Nemo başlıyor koşmaya trenin arkasından. Trenin arkasından koşarken zaten diğer olasılıkları görmeye başlıyoruz. Yani gitse annesiyle birlikte neler yaşayacaktı veya babasıyla kalsa neler yaşayacaktı. Ve filmin kelebek etkisi temasına dokunduğu çok güzel yerler var. Trenin arkasından koşarken Nemo ayakkabısını düşürüyor. Bağcığından dolayı. Ve neden o bağcık kopuyor? O bağcığın kopmasını da bir flashbackle görüyoruz. Ayakkabıcıya bağcığı satan kişi dandik bir bağcık satıyor. O yüzden kopuyor. Filmde bu şekil kelebek etkisi vibe'larını çok güzel görüyoruz. Çok başarılı buluyorum. En güzel kelebek etkisi sahnesi de bence yumurta sahnesiydi. Başka bir e, olasılıkta Nemo ve Anna karşılaşıyor. Nemo diyor ki sana nasıl ulaşacağım? Anna da kağıda numarasını yazıyor. bir iki üç bilmem kaç diye bir numara yazıyor. dokuz haneli olması lazım. Bu numarayı aldığında yaşlılığına dönüyoruz. Yani yüz on sekiz yaşındaki Nemo'ya dönüyoruz. Gazeteciyle röportajında şunu söylüyor. Anna ile neden geleceğimiz olmadı biliyor musun diyor. Çünkü Brezilya'da bir işçi iki tane yumurta kaynatıyordu diyor. Yumurtanın buharı yukarıya çıkıyor ve yukarıdaki tabakada buluşarak yağmura dönüşüyor. Yağmur damlası da Nemo'nun numarayı yazdığı kağıda damlıyor ve kağıttaki numara siliniyor. Çok güzel kelebek etkisi sahneleri vardı. Çok hoşuma gitti açıkçası.
Zaten su konusu filmde çok fazla derecede geçiyor. Bu da Nemo'nun travmasından dolayı geçiyor. Boğulma travmasından. dokuz yaşındaki Nemo da Anna balıklamasını atlıyor. Nemo da bunu yapmaya çalışırken boğuluyor yüzemediği için. Bundan mütevellit ki çok fazla derecede su sahnesi geliyor. Mesela bir olasılıkta Nemo boğuluyor. Sonra her olasılığımızda Nemo'nun bir havuzu var. Ya da bir suyla ilgili bir yerde çalışıyor.
Havuz temizleyicisi oluyor bir olasılık.
Aynen. Aynen yani hepsinde bir suyla ilgili bir sahne mevcut.
Biz filmi iki buçuk saat izledik ama dokuz yaşındaki bir çocuğun on beş saniyede kafasının içerisindeki olasılıkları derlemişler. Nasıl derlemişler? Trenin arkasından annemle birlikte gitseydim nasıl bir olasılık, nasıl bir gelecek karşıma çıkacaktı veya babamın yanında kalsaydım nasıl bir gelecekle karşılaşacaktım? Bütün olasılıkları farklı. üç kız görüyoruz çocukluğunda dokuz yaşındaki Nemo'da. üç kız da ayrı ayrı evlendiğinin olasılığını gösteriyor. Düşünüyor daha doğrusu. Ondan sonra bu üç tane kişinin diğer yaşlardaki, yani olgunluk ev- evresindeki yaşlardaki bazı olasılıklarını da gösteriyor. Farklı farklı ceyran ederek. Bazısında Alice ölüyor ve vasiyet ediyor, benim küllerimi bir gün ölürsen Mars'a dök. Diğerinde patlamada ölüyor. Sürekli bir olasılık çerçevesi içerisinde ve sadece aslında bunlar on beş saniyeden ibaret veya beş saniyeden.
dokuz yaşında olmasının sebebi de ilk seçimin dokuz yaşında olması aslında.
Hiçbir seçim yapmadığımız sürece her şey ihtimal dahilindedir demeden önceki sahnelerde de mesela seçimleri olması gerekiyor. Hatta bir tane tatlı seçmesi gerekiyor. Orada tatlıyı seçmiyor. Başka durumlarda da bir seçim yapmıyor. Ama ilk seçimini annesi mi yoksa babası mı? Ondan dolayı dokuz yaşında seçim yapıyor ve böylelikle olasılıklar ortaya çıkıyor.
Mecbur kalıyor çünkü. Annesiyle mi gidecek, babasıyla mı kalacak? Yani hayat seni olasılıklara sürekli iter. Olasılıklar olmak zorundadır ve bir seçim yapmak zorundasın ibaresi söz konusu burada.
Yani hayattaki seçimler tatlı seçmek gibi seçmesem ne olur deyip gitmek kadar kolay olmuyor. İlla ki bir seçim yapman gerekiyor.
Kesinlikle. Şöyle bir izlenime varabilirim. Kaderi matematiksel olarak nasıl anlatabilirim? Film bundan ibaretti diye düşünüyorum. Ve soframıza şahane bir şekilde servis ederek karşılıyoruz.
Filmde sevdiğim diğer bir şey de ölümün ne kadar önemli olduğunu bariz bir şekilde bize gösteriyor. yüz on sekiz yaşındaki son ölümlü. İnsanlar artık ölümsüz olmuşlar. Bu son ölümlü ve orada gazeteciyle yüz on sekiz yaşındaki Nemo'nun bir sahnesinde ölümün ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Biz ölümsüz olmadan önce bu ölümler ne yapıyorlardı hayatlarında diyerek Nemo işte anlatıyor işte ne yaptığımızı ve benzeri. Aslında burada ölümün ne kadar önemli olduğunu, insan hayatının bitmesi gerektiğini çok harika bir şekilde anlatıyor. Ben o sahneye bayıldım.
Gazeteci soruyor, ölümlü olduğunuzda neler yapıyordunuz diyor. Ne farklılıklar vardı diyor. Burada diyor yapamadığınız bütün her şeyi diyor yapıyorduk diyor. Orada güzel bir taşlaması var. Yani ölümsüzlük iyi midir? Mesela burada da güzel bir soru işareti veriyor bize. Güzel bir soru soruyor. Ölümsüzlük iyi mi? Neye göre iyi veya neye göre kötü? Ölümsüz olduğunu düşünürsek ailenin teker teker öldüğünü, yakınlarının hepsinin öldüğünü görürsün. Aşağı yukarı bir yüz yıl içerisinde hiç kimsen kalmayabilir ailen olarak. Yani tek başına yaşamak zorunda kalabilirsin. İnsanlardan uzaklaşabilirsin. İyi yanı da var mıdır? Tabii ki de vardır. Teknolojik gelişmeleri görmen gibi mesela.
Ama herkes de ölümsüz olursa bu sefer de yaşamanın bir anlamı kalmaz.
Tabii sana bahşedilmiş bir şey olmaz, hedefin olmaz, amacın olmaz. Ya zaten ölümsüzüm yani bunu beş yıl sonra da yapabilirim, yirmi beş yıl sonra da yapabilirim gibi bir düşünceye e, sevk edebilir ölümsüzlük. Güzel bir soru işareti verdi orada bize, soru verdi.
Zamanın kıymetli olduğunu da aslında bir nevi söyledi ya.
Tabii zamanını boş harcamaman lazım. Niye zamanını boş harcayasın? Yani iki dakika sonra ne olacağını biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun.
Hem ne kadar hayatın önemli olduğunu da söyledi ama ne kadar hiç olduğunu da söyledi bir nevi. Yani film bize birçok konuda soru işareti de bıraktı hayatın anlamı açısından.
E tabii ki de evreni gözünün önüne aldığında sen toz tanesi bile değilsin. Sen kimsin? Yani senin önemin yok. Ya var olsan ne olur, yok olsan ne olur? Bir amaca hükmediyor musun? Bir amacın var mı? Nedir, ne değildir? Yani bunlar arasında gidip gelen bir film. Annesiyle babasının ayrıldığı tren sahnesine tekrar geri dönüyoruz. Nemo trenin arkasından koşuyor. Ortasına doğru geliyor tren raylarında. Yani bütün seçimleri gözünün önünden görüyoruz tekrardan. Bütün gördüğümüz sahneleri hızlı bir reaksiyonla üç tane yol olmuş oluyor. Babasının yanında kalması, annesiyle beraber gitmesi ve bir tane de alternatif ekstra bir yolumuz var. Nemo bakıyor iki tarafa da, diyor ki ben iki tarafı da seçmeyeceğim. Ben diyor dümdüz yoldan gideceğim. O da hiç görmediğimiz, filmde bize yansıtmadığı yeni bir Olasılığa doğru yelken açıyor ve son ölümlü Nemo'muz yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. O evren yok olmaya başlıyor. iki bin doksan iki. Bütün evrenin yok olduğunu görüyor. Gazeteciyi de yanına çağırıyor Nemo ve bak diyor, burada gördüğün nedir diyor. Teker teker her yer yok oluyor. Kum ve deniz kalıyor ve bir tane helikopter su taşıyor binanın etrafından geçiyor gidiyor. Ve diyor ki dokuz yaşındaki çocuk bu olasılıkları oluşturmuştu ve bu olasılıkların hiçbirine artık gerek kalmadı. Yeni bir olasılığa doğru gidiyor diyor. Çarpıcı bir son veriyor bize. Yani tek kelimeyle muhteşem bir filmdi. Kendini tutturuyor. Yani filmi izlememe gibi bir lüksün yok. Yani açtıysan onu mısırını bile bırakırsın. Sadece filme odaklanırsın. O derece bir filmdi.
Bu hiç kimsenin etkisi bize böyleydi.
Buralardayız. Denk gelirsek filmleri eleştirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.